Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar diyelim artık. dört yirmi yedi oldu saatler. Ee, İzmir çalışmanı tamamladık. dokuz koşuluk program var İzmir'de. Yani İzmir biraz hoşuma gitti sanki. Normalde İzmir Kocaeli programlarını ben e, biliyorsunuz pek sevmiyorum ama sanki İzmir biraz hoşuma gitti bugün. E, Ayhan abimiz de Kocaeli Darıca e, herkes seni konuşuyor diyor. Zamanda paralı sitelerde e, yorum alanlar şu an oradan çıktı, sen de e, devam ediyorlar diyor. Ben de Kocaeli Darıca'ya selamlar iletiyorum buradan. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, bugün İzmir'de özellikle son iki ayakta iki tane çok cazip isim olacak. Eğer beklediğim koşuları yaparlarsa can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ederim. Özellikle son iki koşuda e, ön plan alacağım bu isimleri. Çok cazip isimler. İnşallah beklediğimiz koşuyu yaparlar. E, her ayakta ben cazip isimleri ön plana çıkartmaya çalışıyorum açıkçası ama e, son iki koşudaki cazip isimler sanki biraz daha hoşuma gitti. İnşallah beklediğim koşuyu burada görebilirim. Program genelinde e, iki tane jokey, bir jokey bir aprantiden bahsedeceğim. Bugün patlama beklediğim burada. E, burayı tercihlemelerindeki e, mutlaka bir koşu kazanacaklar ki bir beklentileri var ki burayı tercih ettiler. Bunlardan bir tanesi Nevzat Avcı, zaten buranın jokeyi, İzmir jokeyi ama Bursa olduğunda Bursa'ya gidiyor genelde. Eğer Bursa'ya gitse tabii ondan daha farklı konuşacaktık. Ee, İzmir'de kalması mantıklı gelebilir. Ama Cemal Paso asıl Bursa'nın aprantisi. Bursa varken İzmir'e gelmesi bence İzmir'den beklentisi var Cemal Paso'nun. Yarın dikkat etmesi gereken aprantilerden bir tanesi olacak. E, bu detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Abone olup beğendiysek ben e, önerilerimi sunmaya başlayayım burada. Gözüme takılan isimlerden bahsetmeye çalışayım sizlere. Birinci koşu saat on yedi on beşte start alacak. Maiden dışı bir koşuyla başlıyoruz. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. E, yani üç artı bir diyebilirim burası için. Aslında beş numaralı Del Carmen Nevzat Avcı deklaresi görüyoruz. İlk koşusunu kumda üçüncülük yaptı ee, İzmir pistinde. Çime daha yatkın bir pedirgisi olduğunu bildiğim için beş numaralı Del Carmen burada bana göre en şanslı isim olacaktır. bir numaralı Alagidin Gökhan Gökçe deklaresi var burada. E, koşu koşma tecrübesi de var. Çim'de son koşuda ikincilik elde etti. Halikarnassus yavrusu. Burada ikinci sıradan şanslı. dört numaralı Kalin, yani bana göre kumcu bir orijini var. İlk koşuda dördüncülük yaptı, elde etti. Yalnız e, yani koşu liderliğini almasını beklediğim için onu çok rahatsız edilmeyeceğini düşündüğüm için bu koşuda eğer ekstra koşan bir isim olmazsa o yüzden üçüncü sıradan yeri olanlar için şans verdim. Bir de sürpriz alacaklar için e, çimci bir orijini var. Bugün Mehmet Gönültaş deklaresi var. İlk koşuda altıncı elde etmişti kumda. üç numara Can Belgin. Yani sürpriz arayanlar için artı bir olarak çizgi altında da ekleyebiliriz bu ismi. beş bir biraz daha ön planda, dört ve üç rakip olur e, sürpriz arayanlar için diye düşünüyorum.
E, çizgi altı öneri sunmam, bazı koşularda fazla at vermemin nedeni e, yani bazı hangi arkadaşımızın hangi ayağa fazla at yazacağını bilemiyoruz. Belki birinci koşuya fazla at yazacak, belki bir diğeri ikinci koşuya fazla at yazacak. O yüzden çizgi altı öneriyorum ki hangi ayağa fazla at verecekseniz bunların da bir ışık gördüm anlamında veya bir ayağa çok at veriyorsam ben oradan sürpriz bekliyorumdur. Yani bu türlü anlamlar çıkartırsanız daha faydalı olur diye düşünüyorum. İkinci koşu şart dört, dört yaş taraflar bin üç yüz metre çim pistte koşulacak. Bir numaralı Naif oğlumun burada koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır. E, gruptan güç ve performans olarak yüksek bir isim. Handikap puanından da belli, altmış dört handikap var. Koştuğu gruplarda da e, zaten bu gruptan farklı olduğunu görebiliyoruz. Yalnız ben e, uzun süre koşu kazanmayan isimleri tek olarak değerlendirmeyi tercih etmiyorum ve bu grup kalabalık bir grup. Sıkışmalar et filan olabilir. sekizinci kulvardan çıkıyor. Öyle çok e, kulvar avantajı filan da yok. Koşu liderini alacak ama kulvar avantajı filan da olmadığı için ben tek olarak değerlendirmek istemedim açıkçası. Dileyenler tek olarak değerlendirebilir. Benim bir tane tekim var. Her iki altıyı da içine aldığı için e, ben bu atı tek olarak değerlendirmedim. Alternatif olarak isteyenler, güvenenler, bugün kazanır bu at diyenler değerlendirebilirler. Ben ayağımla at yazma tarafındayım. E, çalışmalarında ele avuca gelmiyor artık. Benim çok beğendiğim ama son dört koşusu çok felaket olan, çok kötü olan, bugün Halil Oruç'la ikinci kez start alacak olan sekiz numara Sahra'nın Gülü'nden bu Dikencik arasına ait e, tayın, İzmir'de koşan tayın sekiz numara Sahra'nın Gülü eğer ki çalışmalara kadar koşarsa yarın bombayı patlatır. Dikkat etmekte fayda var bence. E, dört numaralı Nurbek, bugün Muhammed Birbilgin deklaresi var. Muhammed Birbilgin dün de dörtte dört yaparak son dört koşuyu alarak da e, zaten e, güzel bir gün geçirdi kendisi adına. Bizi yaksa da. E, üçüncü sıradan şans verilebilir. dokuz numara Nur Sedam, yani üzerindeki Ali Berk Metin miydi? Ali Berk Metin, evet. E, koşuyor bu aprantiyle. Üçüncü kez bir yere gelecek kazanamasa da. Yine potansiyelli olduğundan bahsedebilirim. on bir numaralı Gürtağa, Cemal Paso deklaresi var bugün üzerinde. Çim'de güzel koşuları var. kırk üç günlük bir arayla var, geliyor. Ufak tefek e, sıkıntılar olduğundan dolayı sanırım e, bu şekilde bir ara verdi. Ama e, henüz meydan olmasına rağmen bence çimde potansiyelli bir isim. Bir alternatif dedik. sekiz, dört, dokuz, on bir sırasıyla benim burada sürpriz beklediğim isimler diye belirtebilirim. Aziz Allah, ezan okunuyor Bursa'da. <laughs> Sabah olmuş. Üçüncü koşu Maiden, dişilere ait yedi piyasada bu koşuyla beraber start alacak. İki yaşlı İngilizlere ait bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Yani iki safkan var. Bu iki safkanın arkasına dışına çıkarsa bulamayız. Yani tay koşularını sürpriz aramayı sevenler için ideal bir yer. Yalnız yedi numaralı Queen of Yalıkavak, ne güzel isim koymuşlar böyle. İngilizce başlayıp Türkçe bitirmişler. <laughs> Queen of Yalıkavak.
Yani babası Luxor, kısrak babası Sabırlı. Yani iki bin beş yıllarına döndürüyor bizi. Luxor'la Sabırlı e, o zamanki burun buruna potada beraber biten e, iki yüz metre beraber lut yaptıkları falan koşuları hatırlıyorum o yıllarda. Yani bence Türk atçılığının nirvana olduğu seneler iki bin beşler. Benim yaşım itibariyle ben e, iki bin, iki bin bir yılından beri yani altılı oynuyorum. Ama iki bin beş yılındaki o senedeki o tu-, turbolar, işte turbo diyorum, Luxor'ları, Sabırlıları, yani Kaneko'ları falan unutamıyoruz yani o yıldaki o zamanki atlar, jenerasyon çok farklıydı. Bugün yedi numara Queen of Yalıkavak'ta babadan Luxor, kısrak babası Sabırlı. Anne Sibel Su, e, bence tam bir çimci orijin. İlk koşusu kumda beşinci yapmıştı. Burada Bekir Mert Mırık e, düzgün bir biniş sergilerse burada en şanslı isim olacaktır. <laughs> Diğer rakibi iki numaralı Ekstra Yaman, Muhammed Mirbilgin deklesi görüyoruz. O da ilk kez start alacak ama eşkal olarak çok beğendim çalışmalarında. Ee, ilk kez koşmaktan etkilenmezse güzel bir koşu izletebilir. yedi iki biraz daha ön plana çıkıyor. Eğer ki bu iki tay kötü koşarsa e, burayı bulmak zorlaşır. Yani hepsine kadar giderim o zaman. Direkt haş çekerim. Bütçesi olanlar da e, yedi iki yanına bir iki at ekleyip sürprizde arayabilirler. Ben de yedi iki çıkıyor. Öyle ayakları haş yaparsın yedi gelir, hiç e, olmuyor o zaman. Daha kötü oluyor. Bütçe boşa gidiyor. Evet, dördüncü koşu handikap on beş. Dişlere ait üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pistte koşulacak bu koşu. Çok cazip bir isimle başlayacağım. Yarın kazanırsa ikramiyeyle çok çok yukarılara taşır. Yani belki altılıda bütçeniz yetmez ama dörtlü beşli oynayanlar için de böyle cazip isimleri ben ön tarafa alıyorum. Veya bahis oynayanlar için de cazip isimleri ön tarafa alıyorum. Oyun on iki numaralı Maçeri Halil Yol Açıcı'yla, yani son koşusunda dokuzuncu elde etti ama en güzel koşusuydu o. Açık konuşuyorum. En güzel koştuğu koşu diyebilirim o. Pipeline, London Power, Lady Capella, Perdiçam, Dreamliner, Gunef, Golden Koza, Anadolu Şekeri, yani e, o gruba baktığın zaman bu gruptaki çoğu attan çok çok üstün. Yani Pipeline bugün, London Power dün de koştu bunlar. Yani bugün buraya koysanız burada zaten A G F çıkacak atlar ve bir on sekiz yirmi altı ile biten koşuyu bir on dokuz sıfır dokuz ile bitiyor. Sonlarda da artık zaten enseye basıyor son elli metrede falan, öyle çok da fazla yormuyor. Görkem vardı o gün üzerinde. E, elli beş kilo start alıyordu. Bugün beş kiloda düşmüş. Halil Yol Açıcı var üzerinde. beş kiloda siklet avantajı var son koşusuna göre. Ya bence koşuyu yakın takip edip Bariyer dibinden bir girerse bombayı patlatır on iki numaralı Maçeri. Dikkat diyelim bu isme. beş numaralı Pipeline Line koşun liderini almasını bekliyorum. Son koşuda da önermiştik. Bugün on iki numaralı çok iyi hatırlıyorum. dört buçuk boyluk farkla koşuyu kazanmayı başarmıştı. İkinci sıradan şanslı. Ya hatta e, yani bir sıralı ikili virgülü falan oynuyorum ben. on iki beş bir de arkasına e, şimdi önereceğim üç numaralı Seaside Song. Üçüncü sıradan da bu Seaside Song'u önereceğim. Böyle bir üç beş on iki sıralı ikili virgüllü falan bir şey yapsak belki güzel bir ikramiye verebilir eğer üç numara dışarı kalırsa. üç numaralı Seaside Song'da benim üçüncü sıradan size önereceğim isim. Burada bir çizgi çekebilirim. Ya My Girl Lisa ben biraz geri plana bıraktım. Çizgi altta bıraktım. Yani büyük oynayanlar için e, bu kadar at yazmışken yatmayalım. üç at yazdık, dördüncüsünü yazarım diyenler için My Girl Lisa olabilir. E, Mapo'yla iki numaralı Safkan, ben son koşusunda önermiştim bu ismi. Çok sürat tempoya ihtiyaç duyuyor. Güzel de koşuyor. Kötü koşmuyor. Yarın ekstradan koşu süratlenirse e, plan line'ı önde yalnız bırakmayayım deyip ekstra bir at çıkarsa o zaman iki numaraya da şans doğar. Yani dört ve ikiyi de ben burada çizgi altından önerebilirim. Ama on iki benim burada ilk e, sürpriz beklediğim isim. beş ve üç rakip olarak gördüğüm isimler. Ben hep cazipleri başa alıyorum. İkili oynayanlar değerlendirsin diye. Beşinci koşu handikap on yedi bir koşu. dört ve yukarı Araplara ait bin altı yüz metre kum piste koşulacak zor bir koşu. Yani öncelikle koşunun zor olduğunu belirteyim ve üç numara Uzun Mehmet son koşuda önerimiz de çok rahat bir koşu kazandı bana göre. Bugün Mustafa Çiçek deklar oldu. O gün için kim bilmişti tam hatırlayamadım. Halil Kaplan. O gün için Halil Kaplan deklarası vardı. Bugün Mustafa Çiçek almış. Yani burada yine koşuyu kazanmaya yakın. Son koşusu çok rahat kazandı. Koşuyu kazanmak hakkı biz o gün Kenanlı ile ikilisini aldık. Güzel bir ikili aldık oradan. sekiz numara Kenanlı yine e, son zamanlarda değiştiğini, aradan geldikten sonra değiştiğini söyleyip geçen koşusu onu da önermiştik. İkincilik elde etmişti. Dediğim gibi ikilisini almıştık. İkinci sırada yine onu önerebilirim. on üç numaralı Nehrinoğlu yani sonlarda güçlü bir sprint atabilir. Eğer koşu erken süratlenirse yani on dördüncü kulvardan çiçek olan altı numaralı Sille Tokat, e, tekme tokat koşu liderini alacaktır bence dışarıdan doldurup da. E, Shift nefesi biraz ön tarafa gidebilir. Burada Eymen abi biraz ön tarafa gidebilir belki. Yani mutlaka e, Melik abla falan gideceklerdir yani cazip e, ikramiyeden pay alabilmek için ekstra koşan isimler de olacaktır. Koşu süratlenirse sonlarda on üç numara Nehrinoğlu'nun ismini de duyabiliriz burada. Ve beş numara Shift nefesi diyeceğim. E, yakın takip ederse grubu sonlarda e, atlayabilir diye düşünüyorum. üç, sekiz, on üç ve beş. Benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler. üç, sekiz, on üç ve beş. E, dediğim gibi zor bir koşu. Burada de, e, takip ettiğiniz isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Bir yudum çay alacağım. Yine çok konuştum.
Yine şekerini karıştırmamışım. Hayret. Altıncı koşuyla beraber e, ilk altıyı sonlandıracağız. Kısa vade yedi bir koşuyla üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Yani genellikle buradaki atların birçoğu gelecek vadeden isimler. Buradaki tayların çoğu gelecek vadeden isimler. Gelecekte gerçekten de içlerinden e, açık grup koşan isimler de çıkacak. E, kısa vade koşan isimler çıkacak. Şartlarda kalan da çıkacak bu gruptan. Ama handikapta dolaşan isimlerden en fazla bir iki tanesi handikapta, handikap koşularda sürekli dolanır bu grupta diye düşünüyorum. E, potansiyelli isimlerin olduğunu görüyorum. E, derece bazında baktığım zaman e, birçok ismin, hatta hemen hemen hepsinin e, bin yüzdeki bin iki yüzdeki bütün dereceleri birbirine eşit, birbirine yakın dereceler. Yani benim gelecek vaat etme açısından baktığımda iki isim ön plana çıkıyor. Son Silah ve Karizmatik. E, Karizmatik'in son koşusundaki altıncılığından sonra etkilenebileceğini düşünüyorum ben burada. Son Silah kumda daha çok başarılı koşsa da çime daha yatkın orijinli silahın e, baba tarafından da. Nevzat Avcı da bir de bir yaptığı jokey de var üzerinde. Ben burada kalemi iki numara Son Silah'ta kırdım. Yani bir boy geç çıktığı koşuda da e, sonlarda güçlü gelip kum pist olmasına rağmen koşu kazanmayı başarmıştı. Çimdeki koşusu da bana göre güzeldi. E, sonlarda da yine o da saldı artık. Son elli metrede erken saldı. Üçüncü oldu. Belki biraz sıksa ikinci de oldu o koşuda. Altıntepe miydi? O koşuda ekstra koştu zaten. Koşu liderini alıp bir daha kimseye vermedi. Altıntepe evet. Koşu lider kimseye vermedi. yüzde otuz beş A G F ile Son Silah'ta o gün koşunun favorisi. E, bugün ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum Nevzat Avcı eşliğinde. iki numara Son Silah, e, iki altlar dahilinde de ortak olarak kullanacağım. Tek adayımdır. Burayı da bu şekilde geçmeye çalışacağız. Yedinci koşu handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacak. Şimdi Neveralon yarın yüksek bir A G F alacak. Ee, yani yüksek dediğim yüzde otuz beş yüzde kırkları bulur herhalde alacağı A G F büyük ihtimal. Geçen gün Kumbe için beklediğim e, kötü koşu, yani Kumbe kötü koşmadı ama ikinci oldu. Kazanamadı sonuçta. Bugün Neveralon için de aynı şeyi söyleyebilirim. Kendinden yani bir yaşta olsa büyük rakiplerle e, bir araya geliyor. Gerçi o gün Kumbe iki üç yaş kendinden büyük rakipleri vardı. O daha kötüydü onun işi ama e, bugün iki tane dört yaşlı at var burada. Biri Blue Seal, öteki Never Alone. Yani kendinden bir yaş da büyük olsa Grey Wolf üç yaş büyük bunlardan. Bu ekstra olarak onlara eksi bir avantaj sağlayabilir. Bunun dışında e, bugün birinci kulvardan çıkacak Never Alone. Direkt koşun liderini almak isteyecektir ama altmış iki kiloda olsa Doğu Beyazıt e, daha iyi bir çıkışta koşu liderini alabilir. Birbirlerine yüklenirlerse Never Alone da ikinciyle yatmazsa bu da onun için bir dezavantaj olabilir. Ben burada iki numara Grey Wolf'tan bir sürpriz bekliyorum. Yani lafı çok fazla uzattık ama iki numara Grey Wolf'tan ben bir sürpriz bekliyorum. Yani son koşuda yedinci sekizincilik olduğunu aldanmayın. sekizincilik yaptığı koşu iki bin iki yüz metrede ve Luke Justin, Poker Asfar gibi yani bu gruptan üstün isimlerle E, iki, diğer koşusu iki bin yüz metrede orada Kahraman Tredi, İpek Sima, Şanlı Time Aldo gibi yine e, bu gruptaki birçok isimden üstün isimlerle bir araya gelmiş. bin dokuz yüz metreye geldiğimiz zaman Bastini Dabbe gibi isimlerin arkasından ikincilik yaptığını görüyoruz burada. Bence bin dokuz yüz ona ideal bir mesafe. Ee, yarın Doğu Beyzat ve Neveroğlu'nun ön tarafta hızlandıracak koşuda ya sonlarda Grey Wolf'un kazandığını görebiliriz. Ee, dört iki bende biraz daha ön planda. dört ikinin arkasında ben burayı e, kapatmaya kadar giderim. O yüzden dört iki olarak ön plana çıkarttım iki ismi. sekizinci koşu şart dört. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Evet, benim şimdi cazip isimden önce bir bardak çay alayım demiş, şeker seçim çay karıştırdım. Çalışmalarında sürekli formda gördüğüm, aslında çalışmalarında güzel böyle pırıl pırıl görüyoruz ama koşuları bir türlü yansıtamıyor. Türlü sıkıntıları var belli. Problemli bir isim. Problemli olması şimdi çok farklı yerlere gelecekti. Yarın aslında e, güzel bir gidişat yakalamış. Ön tarafı isteyecek bir sürü isim var ama bence dışarıdan doldurup e, koşu liderini alıp bugün Kampçop'a gidecek diye düşündüğüm Hüseyin Şimşek'e üstüne alan yedi numaralı Navtex. Bugün Hüseyin Şimşek'i üzerine almışlar. En dış kulvarı tercih etmişler. Muhtemelen e, ilgilileri dışarıdan doldur gel kamçı sopa git diyerek kadar gidecek. bin dört yüz metrede Navtex bitirirse ben şaşırmam. Bir kaça, kaçmaya meyilli bir atın üzerine Hüseyin Şimşek'e ilk defa deklare ediyorlarsa o ata dikkat edeceksiniz abi. Ben bunu her zaman söylüyorum. yedi numaralı Navtex benim burada sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. E, bunun dışında rakip yazarsam tabii bu alta yazdığım isimlerden seçeceğiz. üç numaralı Kingsa, iki numaralı Hamid'in, dokuz numaralı Oğlum Ayaz, bir numaralı Dreamdas ve dört numaralı Oğlum Fırat. Bunları tamamen handikaplardan dolayı sıraladım. E, o şekilde söyleyebilirim. Handikaplara bakarak, çünkü grupta birçok form olarak çok düşük isimler var. Aradan gelen isim de var. Ben Navtex'i size öneri olarak bırakacağım. Yanına bu üç, iki, dokuz, bir, dört sıralamasını e, bütçe dahilinde değerlendirebilirsiniz. <coughs> Pardon. Evet, dokuzuncu ve son koşu şartlı üç dişilere ait dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Bir cazip de burada sunalım. Toprakçılık yapalım. Ben Bursa'dayım biliyorsunuz. Bursa isimlerinden on üç numaralı Lolan Güzel'i biz favori olarak alalım burada. Ee, bunun da ufak tefek sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Üzerinde Cemal Posa var. Bu ismi çok iyi e, tanıyor. on altıncı kez bir yere gelecekler. İçimden sanki bir ses diyor ki Cemal Posa da sanki Lolan Güzel için geldi buraya. Ee, Bursa dururken İzmir'e. Ee, son koşuları yedi yedi gidiyor ama bu yedinci olduğu koşuları bende çok da fena değil. Kocaeli'de, İzmir'de e, bir yirmi iki seksen dörtte biten bir yirmi dört elli bir Sarafova Berengül, yani Berengül falan bu gruptan çok üstün. Katan falan e, bu gruptan çok üstün, farklı gruplar.
İzmir'deki e, koştu koştu zaten bir elli üç elli üç bir elli beş e, o gün için bu grupla koştu. Ere, Eren Dursun Ökten'le beraber start aldı. Bugün Cemal Pasovar üzerinde e, çok farklı bir koşu izleyebiliriz. Sıkıntıları olmasa bu grupta e, baş edebil-, rahatça baş edebilecek bir isim. on üç numaralı olan güzeli benim ilk sıradan önereceğim isim. Daha sonra dört numara Sanay handikap puanı olarak da bu grupta en yüksek handikapa sahip bir isim. İbrahim Sefa Söğüt bugün e, altıncı kez bir yere geldi. İkinci sıradan şans verdim. yedi numara Kral Tacı, yani buradaki isme birçok birçoğu problemli. Muhammed Birbilgin deklaresi var üzerinde. Zaten problem olmasa Kral Tacı'nı kısa vade yedilerde falan rahat izliyorduk. Kısa vade sekizlerde rahat izliyor ol-, olacaktık. Belki açık koşularda da deklar olup tabelalar yaptığını görürdük. Yani potansiyeli bir isim. Ee, üçüncü sırada şans verdim ve üç numaralı Hadi Gel Mürsel Kayış'la üçüncü kez bir yere gelecek bu isimde. Son ikinciden sonra ben burada şans vermek istedim. on üç, dört, yedi, üç, dört ata kadar indirgedim ama zor bir koşu olduğunu buranın da belirteyim açıkçası. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah cazip isimlerimize başarılı oluruz. İkililerde falan da değerlendirelim. E, hepinize hayırlı geceler, bol şanslar diliyorum.